Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu çekiyoruz arkadaşlar. Dün bir tane çekmiştik. Bugün ikinci videosunu açacağız. Yani bugün evet.
Arkadaşlar bu sefer Furkan'ın kendi bir aydır oynadığı hesap. Yani bayağı gelişmiş. 48'e 48. kadar gelmiş.
Arkadaşlar dün demiştik yani bir tane daha hesap var, göstermişim hatta size. Arkadaşlar olmuyor. Yükselmiyor. Görevler zaten çok zor veriyor zaten Supercell. Bak dünkü videoda çok iyi bir şeyler çıkmamıştı değil mi Ensar?
Evet. Az önceydi.
Değil mi Ensar? Dünkü videoda çok iyi şey çıkmamıştı.
Evet.
İnşallah bugünkü video yani güzel olur. Yani bir şeyler çıkar.
Bu sefer daha kısa sürebilir belki video ama.
Evet arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Dur, ses efektlerini kapatalım arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu izledikten sonra gördük. Sesimiz gitmiyormuş. Bas sen. Bismillahirrahmanirrahim.
Rosa.
İnşallah bir şey çıkar.
Pü.
Bak niye bizim hesaplarımız şanssız?
<laughs> Ne kutuları yine bırakalım ama.
He? Evet, bence ilk önce bu sefer mega kutu yapalım.
Tamam. Bu sefer
Bak mega kutudan da bir şey çıkmazsa 5 yazdı.
5.
He, zaten 8 tane karakter vardı.
Bismillah. Supercell. Neyse direkten
Ya arkadaşlar hesapta 8 tane karakter var. Arkadaşlar dükkana beleş kutu geliyordu, tamam mı, ücretsizden. Basıyordum karakter çıkıyordu ya. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Şuna bak.
ben... Oha!
Oha! Bir şey çıkmıyor dedim.
Bak.
Daryl geldi.
<laughs> Neyse de iyi değil. Hadi.
Bak bundan sonra totem bir şey çıkmıyor.
Evet çıkacak. Bir sonraki büyük kutudan çıkacak. Pardon. Tamam.
118 ne lan?
Hı?
118 ne?
Nereden bileyim? Hadi baş. Para mı geldi? Ha? Evet savaş.
Arkadaşlar bu videoda bu hesabı da sizlere verelim mi?
Oha 200 tane jeton topladı.
Yorumlarda belirtin. Yani sizlere verelim mi? Gene çekiliş mi yapalım? İsterseniz verebiliriz.
Arkadaşlar bence bu çekiliş önceki çekilişten sonra yapalım. Çünkü karışabilir.
Aynen bu hesabı vermeyelim. Başka bir hesap verelim.
Evet ben şu an yeni hesabı kuruyorum. Bayağı iyi gidiyorum da.
Evet. Arkadaşlar o dünkü videoyu çektikten sonra Ensar hemen video, yani o videoyu çektik sonra Ensar hemen kendi telefonundan şey yaptı. Kasmaya başladı. Yeni hesap. Arkadaşlar şunu da açalım. Gene bir şey çıkmadı. Şunları da açalım hemen. Lan 39 yazdı, bir şey çıkmadı.
Ne?
39 yazdı, bir şey çıkmadı.
Dur bir dakika.
Ya bir şey çık ya, bir şey çık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sesler için çok üzgünüz.
Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesleri çok üzülürüm. <laughs> Ya bir şey çık artık.
Supercell. Ben niye hep açınca yazıyor?
Ya var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Dur. Şöyle yapalım. Şunların hepsini açalım, tamam mı? Hayır lan, şöyle biraz açalım. Şunu seçelim mi? Şunu seç. Dur. Şunu seçelim.
Cahilce bu değildi.
Ya rastgele seçtim, belki bunu çıkar diye. Şimdi bir dakika. Bir dakika bunu.
Hırvatistan ya. Öyle bir adı vardı.
Var ki zaten.
En aşağıda. Of ya, bana da yapmıştı.
Tamam. Şunu da açalım. Bir şey çıkarsa.
Ondan da bir şey çıkarsa artık. <laughs>
Hadi.
Abi Supercell'i ben vururum ama.
Bak bir şey çıkar mısın artık?
Çıkar mısın diyoruz. Çık demiyorum.
Sapır seller artık. Artık bak Mega kutudan da bir şey çıkmazsa. Mega kutudan da bir şey çıkmaz.
Oo!
7 yazdı. 7 yazdı.
Arkadaşlar biz ilk defa yedi görüyoruz ve benim hesabımda 6 diye bir şey yok kutuda.
<laughs>
Çok fena. Neyse hadi dayanıyor. Dayanıyor. Allah belanı vermesin.
7 yazdı arkadaşlar ilk defa. Bu var ya, bu da videonun arkadaşlar, bunun şerefine videoya efsane bir like.
Oğlum ya niye hiçbir şey gelmedi?
Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor, hemen taktiği gösterelim arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi ayarlara giriyorsunuz. Şunların hepsini açık yapıyorsunuz. Yani ilk önce kapalı oluyor ya. Kapatıyorsunuz. Sonra hepsini açıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan şu en üstte Deus.
O zaten onu zaten ikincileri
Arkadaşlar Deus TCH var ya, onun altındakini seçiyorsunuz.
Yok onu.
Onu seçiyorsunuz. Sonra buraya gelip
En sağ
yemin et.
Evet.
Arkadaşlar buradan Burundi'yi seçiyorsunuz. Burundi'yi arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz. Açıyorsunuz ve mega kutudan 7.
Çok
<laughs> Artık bir şey çıkar mısın? <laughs> Bir şey çık.
Arkadaşlar yani hiçbir şey çıkmıyor yani, ağlamak istiyorum. İki hesabımız çöp oldu.
Artı bak.
Aa, 5 miydi 6 mıydı görmedim. Evet, son bir mega kutu daha var.
Ya. Artık bir şey çıkar mı?
Bir şeyler. Bu sonuncu mega kutu mu?
Artık hiçbir şey.
Abi.
İyi bak 7 yazdı ya. Artık var ya hiçbir şey vermez. O 7 yazdığında 2 tane ender çıkmış değil mi? Poco ile Rosa.
Hı hı.
Oo, oha!
Oo, bir tane daha yanıyor.
2 tane yanıyor.
Abi 3 tane karakter gelecek.
Oo, biz de açtık.
Oha!
Oha! Oha! Çıktı lan! Oha! Arkadaşlar Spike çıktı.
Arkadaşlar bir büyük kutudan 3 karakter ve Spike.
Oha! Yuh! Deliriyorum.
Aa, çocuk ağlıyor lan.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Efsanevi çıktı.
Vallahi geldi lan.
Bak bir el atarız. Biz bununla bir el atarız. Dur şunu tutacağım.
Arkadaşlar benim hesabımda hiçbir şey yok.
<laughs> Arkadaşlar Spike çıktı.
Gerçekten bakın. Bir de büyük kutudan 3 tane.
Spike, Spike. Büyük kutu arkadaşlar artı bir de Mega Kutu'dan 7 yazdı. Arkadaşlar bu hesap öyle şanslı ki. Bu hesap çok şanslı.
Diğer hesabı unutun. <laughs>
Arkadaşlar Spike çıktı, Spike. Spike çıktı lan. Spike çıktı. Arkadaşlar Spike çıktı.
Bir büyük kutudan 3, mega kutudan 7.
Abi nasıl?
Arkadaşlar bu dünyanın bence en şanslı buydu.
Hesabı. Ya da hesabı bu. Bir de hesabı. Arkadaşlar Tomar 753'ten daha şanslı hesap. Tomar 753'ten 100.000 kat daha şanslı. Büyük kutudan 3 yazdı. 3 tane karakter çıktı. Artı efsanevi çıktı bir tane. Abi.
Arkadaşlar vallahi montaj. Allah çarpsın montaj.
Arkadaşlar hiçbir şekilde montaj falan yapmadık. Ya kesinlikle bir yerden mesela gidip YouTube'dan bir tane şeyden alıp yapmadık. Kesinlikle kendimiz. Ya arkadaşlar şu anda şoktayım, oynamayı unuttum. Arkadaşlar şu anda hayretler içindeyim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar ki daha. Konuşamıyorum bir de arkadaşlar. O kadar mutluyum ki Spike çıktı. Spike. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Az önce Lazer'in videosunu izlemiştim. Orada efsanevi çıkmıştı var ya, keşke bende olsa dedim. Efsanevi çıktı.
Hem de büyük kutudan 3 tane karakterle.
Abi çok şanslı bu hesap. Bu hesap çok şanslı değil mi?
Arkadaşlar diğer hesabı unutun. Bu hesap milyonlar değerinde.
Abi Spike çıktı, hala deliriyorum.
Ben bu hesabı vereceğiz. <laughs>
Yo daha bu hesap arkadaşlar bak. Arkadaşlar bizi affedin ama bu hesabı vermeyelim size. Ne gelir? Arkadaşlar bu hesabı size vermeyeceğiz. Ama diğer daha güzel bir hesap size vereceğiz arkadaşlar. Size emin olun, size çok güzel bir hesap vereceğiz. Efsane bir hesap ya da gizemli değil mi Ensar? Yani inşallah. Arkadaşlar bir tane daha kutu açılımı yapacağız. Yani Ensar şu anda yapıyor. Onda da çok güzel karakterler çıkacağımıza eminiz. Çünkü diğer videoda hiçbir şey çıkmamıştı. Bu videoda bence kesinlikle bir şeyler çıkar değil mi Ensar?
Arkadaşlar yani artık bir like'ınızı ve abonenizi istiyoruz yani.
Aynen, bir abone olursunuz ya. Bu şeyin şerefine.
Tempest Florali!
Neydi adı ya? Spike'ın şerefine abone olursunuz. Ya abi hala şaşkınım var ya. Arkadaşlar neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha sonraki videonun devamı için YouTube kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.